Ne oldu lan?
Bu ne lan?
Ne oldu lan?
Nereden buluyor lan bunlar her yerde bizi?
Telefonunu ver.
Ne yapacaksın?
Ver lan telefonunu.
Al. Ne yapıyorsun lan?
Telefon sinyalinden buluyorlar.
Hay ya. Kendininkini niye atmıyorsun lan?
Müdürün numarasını ezberliyorum. Aramamız gerekecek onu.
Öf.
Müdür.
Kimsiniz?
Arabaya geç.
Niye?
Arabaya geç dedim.
Niye öldürmüyorsunuz lan?
Müdür sizi canlı istiyor.
Müdür mü?
Yürüyün.
Sattı mı lan müdürüm bizi yoksa? Şerefsiz lan sizin müdürünüz. Ben zaten hiç güvenmiyordum o herife. Çekil lan.
Niye öyle bakıyorsun?
Buyurun, patron bekliyor.
Bekle beni. Patron.
Müdür, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel, otur. Otur. Bak, isteyince nasıl da bulabiliyormuşsun. Neredeler?
Geliyorlar. Yani her şey gözünüzün önünde olsun istedim.
Güzel. De, biraz üzgün gibisin.
Yani işte aramızda başka bir dostluk vardı. Dağhan'la yani. Yoksa Enver umurumda değil.
Dostluk dediğin şey medeniyet virüsünün bir yalanı. Dostlara ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. Dost dediğimiz sülüklere. Neden? Çünkü yalnız kalma korkumuz var. Bak medeniyet bizi hantal, uyuşuk, bunalımlı yaratıklara çevirdi. Aş bunları müdür.
Evet. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Ben sizden öğrenecek çok şeyim var.
Asla. Hiç kimse kimseye bir şey öğretemez.
Harika.
Teşekkürler.
Senin içgüdülerin yok mu? Sen bir avcı toplayıcı olsaydın, senin tek motivasyonun kızını kaplanlardan korumak olurdu. Ağaç tepesinde uyurdu.
Sen de mi işin içindesin lan? Ha? Sen de mi işin içindesin? Bir şey diyemedin mi lan müdürüne? Ha?
Üstlerinde bir şey yok. İçeri götürebilirsiniz. Yazık sana.
Ha?
Kaç paraya sattın lan bizi? Ha? Ne verdi bu sana?
Şşş. Önce bir merhaba de. Ahıra mı giriyorsun?
Patron denilen büyükbaş sensin demek ha? Çözdür ellerimi de göstereyim sana ahırı.
Bıraksalar ısıracak ha.
O öyledir işte. Gaddar.
Tüh. Yazık olacak buna. Sana bir şey soracağım. Sen bunun işini niye bitirmedin? Dostluk belasından mı?
Yok. Akrabalık.
Akrabaları hiç sevmem.
Ben de. Ama o müessese olmasa çoktan ölmüştüm şimdi.
Lan muhabbet etmeye mi geldik buraya? Ne yapacaksanız yapın lan. İkinizden de nefret ediyorum. Özellikle senden nefret ediyorum. Allah senin belanı versin. Öbür tarafta bekleyeceğim seni. Öyle benden kurtuldum falan sanma.
Kızım için yaptım.
Bravo. Gerçekten örnek babasın. Tebrik ediyorum seni.
Üzgünüm.
Madem bu kadar üzgünsün, gel. Sen sık bitir işini. Hadi. Hadi görelim bakalım.
Sık lan. Sık. Gözünü kırparsan adam değilsin. Gebert!
Ne oluyor lan?
Makas. Makas. Ne oluyor lan?
Sakın, sakın. İndir!
Müdürüm.
Ah! Ah! İyi misin? Ya bırak beni, adamı takip et. Ah! Ah! Ah!
Bana en büyük günahını söyle.
Hoş geldiniz.
Necmettin Bey yok mu?
Babam biraz üşütmüş, gelemedi bugün.
Geçmiş olsun dersin.
Buyurun masanıza.
Al karıcığım bak. Bu senin. Oo. Kaymaklı ekmek kadayıfı. Ama ben bunu yiyemem ki. Yani doktorlar tatlıyı bana yasak etti. Ama olsun. Ben senin hatırın için çiğ tavuk bile yerim. <laughs> Hmm.
Beni özledin Ekber Baba.
Enver.
Vay be. Kim derdi ki koskoca Ekber Baltacı'yı romantizm öldürecek?
Olayı ne bunun?
Babamla annemin ilk buluşma yeri burası. Her sene ilk randevularını canlandırır. Ekmek kadayıfı yemiş ilk buluşmada.
Ha. Ama ağır bir tatlı.
Bayağı ağır. İnsanın midesine oturur.
Enver burayı bildiğini bilmiyordum.
Biliyordum. Tarih konusunda şüphelerim vardı. Annemin günlüğüne baktım.
Biri bana ölmek istediğin özel bir yer var mı diye sorsaydı burayı söylerdim. Ben ne demiştim? Ecel. Ne bir nefes fazla, ne bir nefes eksik. Hanginiz vuracaksınız beni? Hı? Sen, sen. Yani hayır yani. <laughs> Koskoca Ekber Baltacı'yı vurma şerefi hanginize nail olacak? Hı? Evet. Hak ettim bunu. Hoş geldin elim. Hoş geldin.
Enver. Çek tetiği. Bitir işini. Hadi.
O kadar kolay değil. İnsanlara çektirdiğin onca eziyetten sonra bu kadar kolay olmaması lazım.
Enver. Al şu silahı. Hadi. Hatırım için. Çek.
Seni senin silahınla vurmaya karar verdim. Kadayıfında zehir vardı. Öldürmeyen, süründürenlerden. Kalp krizi geçiriyorsun şu an.
Ambulans arayayım mı?
Daha değil. Biraz daha bekleyelim. Zehir bütün vücuda hasar versin.